I'm begging, begging you to put your love.
Pilimiz doldu değil mi? Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Volvo X C kırk Recharge'la uzun yola gidiyoruz ama bu kısa bir uzun yol. Otobandaki hani bizim o hep gittiğimiz burger var ya, oraya gideceğiz. Ben orayı çok seviyorum. Hem böyle aile kullanımını göreceksiniz. Bu arada hep Alp Yiğit soruyorsunuz. Alp Yiğit benim çocuğum değil. Alp, <laughs> Alp Yiğit. Alp Yiğit sen kimin çocuğusun? <laughs> Alp Yiğit ablamın çocuğu. Biz ailecek şöyle bir yola çıkmak istiyoruz. Volvo'nun uzun yoldaki deneyimlerini de ailecek deneyim, deneyimlemek istiyorum. Arkasına oturacağım, bakacağım, nasıl olduğunu görmek istiyorum. Hibrit bir Volvo, plug-in hibrit bir Volvo. Keyifli bir uzun yol olacak. Her zamanki bizim konseptimizde olacak. Umarım video hoşunuza gider. Başka kanallarda çok fazla göremiyorsunuz uzun yollar. Ee, benimle beraber uzun yolları bol bol yapacaksınız. Her araba elime geçtiğinde uzun yolları çıkacağım. Bu videoları daha çok izlemek isterseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone sayımız arttıkça arabalar daha da artacak, sürüşler daha da artacak. Bol bol videolar gelecek. Ben hiçbir zaman hızımı kesmeyeceğim. Hiçbir zaman yorulmayacağım. Devam ediyoruz inşallah. Hadi başlayalım videoya. Araç temini konusunda da Volvo Akgün Sakarya'ya da teşekkürler. Bilmiyorum ya.
Ben direksiyonu çeviriyorum ama çevirmeyeyim ben direksiyonu.
Mercedes var diyorum.
Sen şu o zaman şeyden ayır o zaman.
Ee, yo çevirebilirsin. İptal mi edelim?
Hayır. Aha. Boşuna zorlamayın.
Şu anda, şu an sende.
Gazını da mı kesiyor bu şeyden yapınca?
Doğru, öndekine yaklaşamazsın o, o açıkken. Fren yapar. Adaptif cruise kontrolü var. Evet, verdim babam arabayı. Tam buradan arabası. Yani böyle yüksek tarlaya, bahçeye gir.
Evet. Aynen abi vallahi. Rahat böyle görebiliyorsun.
Hem sessiz. Bir de arabanın şeyi var canım. Hani Volvo, arkadan Volvo geliyor hissi var.
O, o imaj var ya.
Arkadaşlar şöyle bir benzin aldım buradan. Bir yandan da pilimiz doldu. beş kilometre kadar pil mesafemiz oldu. Şöyle marşımıza basalım, size göstereyim. Hatta şu an iki kilometre düşmüş, biraz elektrikte gittik. Şimdi ben bunu buradan hibrit alacağım ve kendini şarj etmeye alacağım. Araba kendini çok hızlı şekilde şarj edebiliyor. Şu anda araç kendini şarj ederek devam edecek. Yolda anlatırım sizlere. Şu anda adaptif cruise kontrolü aldım. Hatta önümüze bakın, kamyon atlıyor şu anda, onu görecek. Hop. Güzel bir fren yaptı. Öndeki kaç kilometre gidiyorsa biz de o hızla gideceğiz.
İnsan olmaz ama.
Evet arkadaşlar, şuradan yola bağlanıyoruz. Bu arada tüketimini de şimdi sıfırlayacağım. Otobandaki tüketimde görmüş olacağız. Hiç pilim kalmadı. Pili şehir içinde kullandık. Ama şehir içinde çok etkili oldu. Hiç benzin yapmamamı sağladı. Zaten asıl tüketimi şehir içinde yapıyorsunuz. Biraz da bu tüketim videosu gibi olacak. Bakalım yolda şarjımız kendi kendine dolacak mı?
Bakın buradan şöyle güncel turu sıfırla diyoruz. Ve tamam. Bakalım otobanın sonunda aslında şu an hiç elektriğimiz kalmadığı halde yakıtımız nasıl olacak göreceğiz. Hibrit modda, standart modda gidiyorum. Otoban hızlarına gideceğim. Arkadaşlar şu anda adaptif cruise kontrolümü aktif ettim. Şu arkamdan araç geliyor, sağa geçeyim. Sinyal vermeden geçerseniz eğer e, sizi uyarıyor. Bakın şu anda direksiyon kontrolü, gaz kontrolü onda. Önümüzdeki araca göre hızımızı ayarlıyor. Şöyle hızımı arttırayım. Bu arada navigasyondan da çok böyle net bir şekilde, hani ekranın aslında kalitesi çok güzel. Tema ile ilgili bir e, cansızlık var. Bakın yoksa haritayı ne kadar net görüyorsunuz. Ve yan tarafta Sapanca Gölü'nü buradan da seyredebiliyorsunuz. Şöyle direksiyona dokunmanızı istiyor. Sonrasında kendi kendine tüm yolu götürebilecek seviyelere geliyor. Sessiz sessiz gidiyoruz. Şu anda ortalamamız beş nokta yedi. Böyle cüssede bir araba için, bu beygirlerdeki bir araba için gayet güzel değerler. Nasıl ama? Şöyle yaparım burada. Aslında bunun kandırma yöntemleri var biliyorsunuz benim eski videolardan ama bu sefer yapmayalım. Önümüzde bir tır var. Büyük ihtimalle yüz on beş kilometreden daha düşük hızlarla gidecek. Bakın şu anda o hızlara düşüyoruz. Kaçta gidiyorsa o hızla gideceğiz. Otobanda gayet kullanışlı. Bunun ama asıl amacı sizin sürüşünüze destek olması. Yani aslında iki kişi birden arabayı sürüyormuş gibi düşüneceksiniz. Dalgınlık anında yoldan çıkıyorsunuz diyelim. Hop o sizi içeri sokacak ya da sağa yanaşıyorsunuz diyelim. Hop o sizi böylece şeridinize sokacak. Yani o anlık dalgınlığınızı engellemek adına yapılmış. Biz böyle biraz aslında eğlencesine yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle Apple CarPlay desteğini de sizlere göstereyim. Buradan da telefonunuzu bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Ekstra bir navigasyon daha isterseniz eğer buradaki yetmiyorsa burada trafikli bir navigasyon da görebilirsiniz. Kullanımı kolay. Ekranın canlılığı artıyor. Dediğim gibi iki ekranda aslına bakarsanız görüntü kaliteleri gayet güzel. Ama buradaki problem bunların temaları. Temaları biraz daha cansız seçilmiş. Zaten Volvo böyle çok dikkat çekici yapmaya çalışmıyor. Biraz daha böyle sade tasarımlar seviyor. Yolumuz çok fazla kalmadı. Bu hızlarda içerideki yani ses seviyesi çok çok iyi. Şimdi ne duydum ben sizlere söyleyeyim. Motor zaten hiç yok. Motoru acayip yapmışlar. Çok hafif bir rüzgar sesi var ama bu da normalde bu hızlarda mesela bu yolu Tiguan'da da gelmiştik. Tiguan'da böyle değildi. Tiguan'da biraz daha böyle ses vardı, gürültü vardı içinde. Bunda kesinlikle o seslerin hiçbiri yok. Rüzgar sesi vardı mesela Tiguan'da, bunda o yok kesinlikle. Aslına bakarsanız pek bir ses de duymuyorsunuz ya. Yani ne duyduğumu söyleyemiyorum şu anda. Çok böyle bir karmaşa hepsinden çok az bir seviyede geliyor. Arkadaşlar bu Doblo'nun üzerindeki nedir böyle ya? Bir kameram var, bir şey var ama bilenleriniz varsa yazsınlar.
Evet bak kamera radarlı bir şey ya. Evet, o meşhur burgere geldik. Bakalım bu arada yakıt değerlerimiz nasıl? Şöyle henüz daha ekrana anlaşamadım. Sürücü performansı yedi buçuk litre yakmışız. Yani bu kullanımla gayet iyi. Bu bizim bataryamız olmadığı halde. Batarya olsaydı büyük ihtimalle çok çok daha iyi olacaktı. Buradan enerji akışını da izleyebiliyorsunuz. Bakın şu an bataryalara e, enerji akışı olduğunu gösteriyor. Fren yaptığınızda şarj oluyor bataryalar. Şunu da göstereyim buraya gelmişken. Burada eğer ki böyle bir elektrikli arabanız varsa hani hem benzin alabilirsiniz hem de ekstra bakın burada aracınızı şarj edebilirsiniz. Bunu çoğu kişi bilmiyor. Aslında bu arabayı burada da şarj edebiliriz şu anda. Hemen A C şarjla ortalama iki saat içinde şarj olabilir. Sesler çok güzel ya. Biz şöyle burger'a doğru ilerleyelim. Evet işte meşhur burger. Evet. Aracımızı P'ye aldık. Bir inelim bakalım, dışarıdan da size göstereyim. Şöyle stop edeceğiz. Maviş. Güzel bir tasarım var ya. Ve dıştaki tasarımla içerisi sanki çok farklı. Çünkü içeride çok büyük bir arabadasınız. Dışarıdan baktığınızda küçük gözüküyor araba. Ama aslında boyutları büyük. Şuralarda aslında bir prizminiz olsaydı hemen takardık. O arada hemen şarj olurdu. A V M'lerde falan yapabilirsiniz onu. Recharge. Aslında hamburger çok fazla yemiyoruz biliyorsunuz, zararlı ama ya buranın böyle arabaları izleyerek yemesi çok farklı tadı oluyor ya. Ben çok seviyorum. İlla sizler de gelmişsinizdir. Burası benim çok hoşuma gidiyor. Yol kenarında olmasına rağmen böyle yeşillik, hem arabalarla yeşilliğin buluştuğu bir nokta olduğu için keyif veriyor. Ben hamburger yiyeceğim büyük ihtimalle. Şuradan şu camları biraz sislenmiş. Kurmuş adam oraya.
Kaç tane var orada?
Öbürleri ne yapıyor bilmiyorum ama üç tane yan yana polis arabası var yani. Baksanıza arkadaşlar. üç araç birden bekliyor.
Tamam, radar mı? Bir yerde.
Hmm. Bak siz burada köfte yiyebilirsiniz abi. Köfte alayım ben size. Arkadaşlar bizimkilere döner alacağız. Şöyle bakıyorum. Fiyatları da görmüş olun hem buradaki. Şöyle aklınızda bulunsun. Yok abi o şey yok ya bunda. Benim canım burger istiyor. Ben burger alacağım. Arkadaşlar Big King söyledim. Bakın dolar kurundaki fiyatı ne kadar. Sadece üç birim. Coğrafya kaderdir. Yemeğiyle uzun zaman oldu vallahi özlemişim. Evet, bizim Volvo'nun yanına Leon gelmiş. Arabaları izleye izleye. Herkes yorumlara yazıyor burada geçerken işte tır çarpacağını düşünmüyor musunuz diye. Bilmiyorum vallahi damper açık bir şey gelse dediğiniz doğru. Her türlü farklı araba geçiyor.
R-Design'ın bu ön tamponuna bayıldım ama. Yani siyah renk aşırı derecede güzel yakışmış. Bu arada tabii ki bir anahtarsız girişimiz de bulunuyor. Arkadaşlar şimdi yolumuza başladık. Bir İzmit'e uğrayıp dönüşe geçeceğiz. Ağır ağır seyrediyorum arkadaşlar. Şöyle eski yol üzerinden döneceğiz. Hem ağır ağır hem böyle geze geze görelim diye. Kartepe istikametine, Sakarya istikametine dönüyoruz. Şöyle camları ve tabii ki sunroof'u açtım. Keyifli sürüş bizi bekliyor. Arkadaşlar böyle İzmit'te de bir Ormanya diye bir yer var. Güzel olduğunu söylüyorlar. Belki bir gün buraya gelip de video çekebiliriz. Şöyle tabelasına görebilirsiniz. Bundan sonrası böyle ağır ağır süzülüş. Bu yolu seviyorum. Sadece çok fazla radar var. Biz ağır gittiğimiz için problem yok. Şimdi birkaç araba seyir yaptı arkadaşlar. İleride bir radar olduğunu söylüyorlar. Eskiden bütün arabalar yaparlardı. Şimdi tek tük aradan çıkıyor, böyle haber veriyorlar. Yani çevirmeye haber vermeyin ama sonuçta radar haberli olarak kurulan bir şey. Biraz önce tabelasını gördük biz de. Ayağınızı her gazdan çektiğiniz anda pilleriniz şarj oluyor. Şöyle Sapanca Gölü'nü görüyorsunuz. Sunroof biraz ses yapıyor ama normalde sunrooflar ses yapmaz bu kadar. Bu araçta biraz ses yapıyor. Bu arada kör nokta asistanı da güzel çalışıyor. E bu arabada tüm güvenlik aksesuarları, donanımları var. Bir de üzerine Harman Kardon var. Harman Kardon böyle ağım şahım mükemmel çalmıyor ama güzel. Yani adının hakkını veriyor. Güç istediğiniz anda ayağınızın altında. Bunu seçmek size kalmış. Anında herkesten uzaklaşabiliyorsunuz. Bakın böyle sakin kullandığınızda yakıt değerleriniz hemen altı litre düşüyor. Bir de şöyle düşünün, şu an araçta bataryamız tamamen bomboş olduğu halde altı nokta iki ile gidebiliyoruz rahatça. Şu ileride bir fabrika satış mağazası varmış, orada duracağız. Bakalım güzel bir şey var mı? Mesela B modunu aldığımda evet. Bakın B modunu aldığınızda ne yapıyor biliyor musunuz? Aracı hemen böyle e, motor freni yaparmış gibi aküleri hemen hızlıca doldurmaya başlıyor.
Çok garip bir
Elvan'ın mı?
Hı hı. Güzel elvan ya. E, fabrika satış, satış mağazası böyle olur. Şey konteynerden yapmışlar ya. Arkadaşlar şöyle arka tarafında diz mesafesini size göstereyim. Sonuçta uzun yol videosu yapıyoruz. Şöyle camımı kapatalım. Şu an ön koltuk bana ayarlı. Elektrikli baba, sol taraftan yapacaksın.
Nasıl yapıyoruz? Nerede?
Evet, arkada da hissiyat bu şekilde. Aslında hızlanırken böyle bir kesintisiz hızlanma var. Hiç vitesi hissetmiyorsunuz. O arkada daha belirgin oldu. Şöyle sunroof'tan. Gayet geniş arkası bu arada. Ön tarafı babam oturunca tabii diz mesafesi arşa çıktı. Görüşümüz gayet hoş.
Arkadaşlar artık Sakarya'ya geldik. Volvo X C kırk Recharge'ın uzun yolunu görebileceğiniz bir video oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.